Yaşasın ak çiftlik! Kahrolsun kara çiftlik! <laughs> Ya ya ya, şa şa şa, ak çiftlik, ak çiftlik çok yaşa! <laughs> Evet! Ak çiftlikliler, kara çiftliklilere doğru yürüyün! Erkeklik öldü mü? Erkekseniz karşıma çıkın! Harmandalı İbiş Efe geliyor. Tuz kara çiftliklilere! Mahvolsun! Tabii bir tanesi müstesna. Naciye, Naciye, zilveli Naciye. Na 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 dim bam bim bim bam bam. Ah, Naciye, kız Naciye. C. Saygım ile sevgimi, elma gibi kalbimi, yalvarırım kabul et. Artık anla halimi, cilveli lanet.
Lanet sensin! Aşık bozuntusu musibet!
Bana aşık bozuntusu deme. Ben aşığım, aşık. Canımı al ama bana bozuntu deme. Cilveli Naciye'm. Kalbimi sunuyorum sana.
Aa, kart kalbini ne yapayım senin?
E aşkımı al öyleyse.
İkisini de istemiyorum. Hem seni burada görürlerse, o bana sunduğun kart kalbinde öyle bir delik açarlar ki.
Bu kalbe Karaoğullarının kurşunu işlemez. Hem benim bir tepem attı mı Karaoğullarının çiftliğini delik deşik ederim. Arı kovanına çeviririm. Dan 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 dan.
Dan da dan da takır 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 da takır takır takır.
Ah! Vuruldum. Ölüyorum. Hakkını helal et cilveli Naciye'm.
Lan!
Gidiyorum ben. Ay.
Çabuk yaylan buradan. Senin gibi bir kara çiftliklinin ak çiftlikte ne işi var?
İşim yok ama aşkım var, aşkım.
Memiş, kov şu ibişi.
Emret cilveli Naciye.
Hadi. Emrediyorum, kov şunu.
İbiş! Defol!
Bir de bana emret, ne olur cilveli Naciye'm.
Naciye'nin adını ağzına alamazsın sen.
Alırım lan. Burada silahı olan konuşur.
Kasım Ağa'ya haber edersem topunuzun hesabını görür, anladın mı?
Asıl siz görmeye hazır olun.
Neyi?
Akçiftliğin sahibi artık yuvasına dönüyor İstanbul'dan. Sizin kara ağanızın hesabını görecek, ak çiftlik, kara çiftliği su gibi içecek, kavga bitecek.
Yeter artık, yeter! Hadi yıkıl karşımdan deli ibiş!
Bana deli diyen ağzın bal olsun. Şimdi gidiyorum ama kalbim seninle.
Defol!
Peki cilveli Naciye, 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 cilveli Naciye.
Sen de defol karşımdan!
Sen emret, hemen defolurum. Ya yalnız sana bir haberim var. Küçük hanım seni çağırıyor. Yandaki köye gidecekmiş galiba.
Bunu bir saattir neden söylemiyorsun? Saman kafalı!
<laughs> Bana deli demedi. <laughs> Saman kafalı dedi. <laughs> Yakında görürsün. Deli İbiş. Kara Kasım topunuzu duman edecek lan böyle dan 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 takır takır takır. <laughs> Bana deli demedi. Saman kafa dedi. Deli demedi bana. <laughs>
İşte geldim.
De bakalım, her şeyi hazırladın mı?
Her şey. Gelecek aslanımızın odası pırıl pırıl oldu. Ah bir gelse. Gözlerimiz yollarda kaldı artık.
Yalnız bir şeyi unuttuk.
Neyi?
Yoldan gelen çok acıkmış olur.
Aa, hemen bir kuzu çevirelim.
Ben de öyle düşündüm, Ömer'i yolladım.
Kuzu nerede lan?
Kuzuyu Kara Kasım'la adamları götürdüler.
Ne?
Çevirme yapacaklarmış.
Boğazlarında kalır inşallah.
Topraklarımıza girip malımızı çalıyorlar. Biz onlara kuzumuzu yedirmeyiz, değil mi?
Yedirmeyiz ağam.
Yaşa koçum, hadi git kara çiftliğe kuzuyu al getir buraya.
Peki. Ben mi?
Sen ya, başka kimi yollayayım? Herkesin işi var. Bir borçlu olan sensin. Hadi yürü bakalım hadi.
Peki. Ne yapalım? Başa gelen çekilir. Hakkını helal et ağam.
Helal olsun.
Helal, helal olsun.
Hadi çabuk ol.
Peki.
<laughs> O sazı niye alıyorsun be?
Gel.
Yoksa herifler kuzuyu yerken keyifle yesinler diye saz mı çalacaksın?
Yok, bir vasiyetim var Kahya. Başıma bir hal gelirse sazımı benimle beraber koyun.
Olur, gömeriz. Hadi yürü git artık hadi.
Ya. Şu bacaklarım da neden titriyor acaba? Lan İbiş, Naciye sana deli İbiş dedi. Deliden herkes korkar ama deli kimseden korkmaz. Yürü lan deli İbiş! Aslan Orhan ağamın kuzusunu kimse yiyemez. Yedirmem ben, yürü deli İbiş!
Ulan yaşa deli İbiş be!
Naciye, cilveli Naciye, Naciye.
Pekmez mekmez geleme. Ulan İbiş, ne işin var senin burada? Çiftliği mi şaşırdın? Burası kara çiftlik. Hadi kimse görmeden defol git buradan.
Memiş misin nesin? Çekil yolumdan lan!
Bana bak, ağa burada görürse vurur seni. Hele dur bir yol, sen buraya Naciye için geldin.
<laughs> Tabii Naciye'ci. Yo. Çaldığınız kuzu için geldim.
<laughs> Kuzu çevriliyor bile. Bak kokusunu duyuyor musun he? Aa, görürse vurur seni.
Yemiş kadar oldum.
Yoksa seni de çevirme yapar ha.
Bana bak, ben kuzu değilim.
Keçi misin sen? <laughs>
Şimdi kafayı yersen keçi miyim koç muyum görersin. <laughs>
Kafan koptu, kafan koptu.
Yedin mi kafayı? <laughs> Ay vuruldum anacığım, öldüm. Ne oldu bana, öldüm mü?
Oh!
Yok, ölmemiş. Hadi İbiş, korkma yavrum, korkma, titreme, titreme, korkma. Aman anacığım, anacığım. Ay vuruldum, öldüm, ay amanın. Ay, ay. Oğlum İbiş, erkeklik öldü mü korkma. Ay.
<laughs> Gene ıskaladın ha.
Salak, ıskaladım sandın değil mi? Iskalamadım. Şişenin üstünde bir sinek uçuyordu, onu gözünden vurdum. Git de bak. Hadi.
Baş üstüne ha.
Ay, anacığım.
Sevdim seni. Çiftliğime yanıma gelebilecek kadar yürekliymiş.
Çevirme hazır ağam.
Anladım. Sen de ziyafete geldin sersem İbiş.
Hayır, sana geldim zalim Kara Kasım.
Kel Kara Kasım.
Kel İbiş. Bizim hayvandan ne istedin?
Sizin hayvandan çevirme yapılmasını istedim.
Ha.
Bu yörenin tek adamı benim. Benim istediğim olur. Yakında o ak çiftliğinizden de defolup gideceksiniz. Sonra seni iznim olmadan buraya geldiğin için cezalandırmalıyım.
Bana bak Kara Kasım'a.
Kel Kara Kasım.
Kel İbiş. Köpeksiz köy buldun, değneksiz dolaşıyorsun. Ama yanılıyorsun. Ak çiftlik hiçbir zaman senin olmayacak.
Kes sesini.
Kestim sesimi.
Sana bir ceza düşünüyorum.
Düşün.
Buldum.
Ne buldun?
Seni çevirme, çevirme, evet çevirme yapacağım.
Ay, ay. Çevirme beni mi?
Ama ma teessüf etin sert olur.
Öyledir ağam.
Ayboğan, düz taban! Koşun!
Buyur ağam.
Buyur. Şu kart hayvanı alın götürün. Suda bir güzel ıslatın. Eti kemikleri biraz yumuşasın. Sonra çayıra salın. Biraz tavlansın. Sonra çevirmesini yaparız, tamam mı? Hadi.
Baş üstüne ağam.
Büyük ağamız öldü ama bugün yeğeni geliyor. Aslanıma hesap vermeye mecbur ol.
Biz öyle çok aslanın kuyruğunu kesmişiz teferruatıyla beraber böyle. Yeah! Hadi götürün, götürün.
Düşündüm ki iki aile arasında olan yıllardır sürüp giden düşmanlığı bitirmeli.
Kavga, ölüm olmamalı artık.
Ha ha! Kara Kasım'ı tanımıyor. Sen Kara Kasım'ın adamı olacağım desene şuna.
Adamı değil, arkadaşı olacağım.
İyi etmezsin bey. O adam laftan anlamaz.
Anladığı dilden konuşuruz. Sen git hele. Bey geldi seninle konuşmak istiyor de. Hadi.
Bilmem ki.
Bilmeyecek bir şey yok. Sen de benim gibi bir banyo yapar gelirsin. Kara Kasım çok misafirperverdir. <laughs>
Tatlı dil yılanı yumuşatırmış. Komşularla kötü olmak istemem. Hadi git selam söyle. Bir görüşelim.
Sen bilirsin bey. Ne çare.
Hadi eyvallah, ben de gideyim artık.
Dur bakalım, sen nereye?
Düşman torpaklarına gireceğim. Görülecek ufak bir hesabım var.
Sakın bir oyun bozanlık yapma.
<laughs> Sen üzme kendini beyim. İbiş bilir işini, kırmaz azı dişini. Hadi kaya gelinceye kadar sen de bir çevreyi dolaş bakalım.
Ben de öyle düşünüyorum zaten.
<laughs> Hadi eyvallah.